Tepki videosuyla karşınızdayız. Ajax Galatasaray maçıyla birlikte.
Bugün stoperler Schwolow ve Bas, Wijndal, sol bek, Gay, sağ bek, Klaassen
Artık ne diyelim, sonu galibiyet olsun Serdar'ım.
İnşallah istediğimiz gibi devam eder.
Regeer, Mokio, Oscar Gloukh, Mot, Ajax'ın on biri.
İnşallah istediğimiz üç puanı alır, yurda döneriz.
Kenneth Taylor cezalı, Berghuis, Van den Boomen, Dolberg sakat.
Dışa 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 dışa.
Osimhen, Singo.
Çok güzel.
Singo dışarıda.
Ya Singo ya.
Ya.
Yardımcı bayrağını kaldırıyor. Taç.
Yapma be oğlum ya.
Güzel, güzel. Güzel.
Jakobs. Orta geldi penaltı noktasına. Osimhen kaptı.
Oh be!
Victor Osimhen pas ver.
Oğlum ne çıkardı be? Of.
Sara orta. Gabriel Sara.
Korkma yani o yüzden.
Osimhen böyle yükseliyor.
Serdar pozisyona bak Serdar.
Kafa vuruşu.
Geldim.
Oğlum ne uzadı, kaleciye bak bak.
Direkt dibinde. Pas ver.
Vay anasını be.
Uzandı Osimhen.
Oğlum ne uzadı
Atacak bu herif ya.
Gabriel Sara.
lan.
Vallahi atacak, geliyorum diyor ya.
Geliyor geliyor hadi.
Gabriel orta yaptı kale sahasına.
Vur.
Vur ananı avradını. Sık.
Savunmadan geldi. Sane.
Hadi lan ananı avradını.
Döndü top.
Ee.
Yine dönüyor Gay.
Şişir şişir şişir.
Orada müdahale yaptı.
Şişir.
Kafanı kaldır.
Sara uzak bölgede orta.
Ha?
Güzel.
Gelmez.
Gay karşıladı. Oscar Gloukh koştu.
Al dönen topu. Harikasın işte bu.
Torreira ile kazanıyoruz.
İşte bu.
Dedim bu ya.
Sağ ver.
Şansımız. Top bizim.
Emre iyi başladık. Allah nazar değil.
Allah şeytan kulağına kurşun kardeş, vallahi iyiyiz. Şey anlamda değiliz.
Dedim bak.
Beğendim bu arada. Hani beğendiğim noktalardan biri şu.
Abdülkerim gitti. Serbest vuruşu kullanacak orta sahada Lemina Sara ikilisi.
E, bilinçsiz bir pres yok.
Osimhen ileride.
Yok. Kontrollüyüz. Bak on beş yirmi tam, tam şu an dakikaları.
Aynen.
Bundan sonrası belli olacak.
Torreira.
Vallahi aslında şu, şut ve şutlarımız da var ha.
Abdülkerim. Uğurcan. Lemina.
Abi bak araya koşular var artık. Şu pasları atın ya. Abi adam gösteriyor araya.
Sanchez.
Atsana.
İlkay lazım. O paslar atabilecek.
Singo.
Ya o pasları atmazsan nasıl deleceksin sen bu savunmayı?
Sane.
Havadan delemen ki.
Torreira.
Delemiyorsun havadan zaten yani.
Lucas Torreira. Sanchez'e. Sanchez. Davinson Sanchez'den pas. Singo.
Klasik Anadolu takımı oyunu oynuyor işte adamlar.
Abdülkerim.
Beşli savunma. beş dört, beş üç iki.
Sara. Gabriel Sara.
Ama çıkışları klasik Anadolu takımı gibi olmuyor.
Ya değil de yani deneyeceksin abi. Top çevir oraya ver.
Lemina baktı, boşluk arıyor.
Sağa ver, sola ver.
Mario Lemina Sane ile paslaştı.
Sağa ver. Bak şimdi sağa verdi. Geriye bakacak şimdi bak.
Sağda çizgide Singo, Sane, Lemina paslaşması.
Baktı bir daha verdi. Baktı içeri. Sa- Şöyle bir daha geri dönecek şimdi.
Torreira da gösterdi kendisini. Sara boşa çıktı.
Ha bak geri dönecek. Oradan sola.
Sanchez, Davinson Sanchez.
Abi sağ sol geri. Sağ sol geri. Sağ sol geri. Sağ sol geri. Pıh! Abi burası Fenerbahçe kulübü.
Direkt dönen topu. Bir sağa ver sola ver.
Hayır hayır.
Sağa ver sola ver. Sağa ver sola ver. En son olmadı şişir.
Oscar Gluck'tan pas.
Yok abi böyle bir oyun.
Mokio. Klaassen.
Larsen bekledi.
Sağa ver, sola ver.
Mokio'ya, Mokio sol kanada Wijndal.
Geri ver, öne ver. Bak bir kafayı. Sane'ye ver.
Solda Oscar Gloukh.
Sane geri ver.
Dakika otuz dokuz. Sara ortayı yaptı.
Amına koyayım ya.
Gayi karşıladı.
Ya bok var ön direği açıyorsunuz.
Faul. Top alan.
Ya Allah Allah.
Bok var bu amına kodumun ön direğinde ya.
Allah Allah.
Wijndal.
Ya bu maç buram buram beraberlik koktu Serdar.
Singo ekranda.
Ya dur erken.
Benoit Bastien Wijndal'ın yanına gitti.
Yok abi yok.
İkinci yarı, ikinci yarı farklı olur bu maç.
İkinci yarı Icardi atsın hoca.
İşte Singo, Wijndal burada Singo'nun rakibini itmesine.
Bence daha çok iş yapar Icardi.
Kontrol Jakobs, orta Jakobs.
Ya kime ya ya?
Vuracaktım orada.
Ya var ya bak şu şişirme toplardan nefret ediyorum ya.
Aa!
Oscar Gloukh.
Ya ben şu şişirme toplardan nefret
Aa!
Faul.
ediyorum. Allah bildiği gibi etsin sizi ya. Lan amına koyayım gördüm, vur şu topa ya. Vur şu topa ya.
İtiraz ediyor. Larsen de kart beklentisi içinde.
Tövbe estağfurullah ya Rabbil alem ya Resulallah ya. Ya niye vurmuyorsun abi?
Ulan.
Vursana topa.
Pozisyon burada
Görmüşsün kale. Yapıştır, girmezse top utansın ya.
sarı kart çıkacak.
E sarı kart doğru. İşte şunlar ya.
Öne doğru Osimhen kontrol etti. Şimdi pas Sara'ya.
Vur.
Gabriel Sara tek
Oğlum vur ya. Ya vur ya.
Abi vur orada vur.
uzaklaştırıyor. Yuri Boğaz kritik müdahale yaptı. Singo geldi.
Ya vursana oğlum ya.
Torreira baskımız Oscar Gloukh.
Faul.
Vay.
Maçın hakemi avantaja bıraktı.
Avantaj dedi.
Ülkerimle mücadelesinde maçın hakemi anlattı Weghorst'a pozisyonu. Lemina.
Ya şu an ben tartışması benim için maçın en kötüsü. Sara'ya. Sara işlemediği için hiçbir şey yapamıyoruz.
Sanchez.
Bak Sara işlemediği için hiçbir şey yapamıyoruz.
Şalay. Jakobs.
Ya abi sekiz numara
Abdülkerim.
Ruh gibi geziyorlar sahada.
Davinson Sanchez.
Ruh gibi geziyorlar.
on numara pozisyonda oynuyor. Bak yap, olmuyor orada yani. Belli.
Davinson Sanchez, Şalay'ın olduğu bölgeye.
Yapamıyor yani. Bizde, bizde yapamıyor en azından.
Bak bir tane şişirme topu. Hepsi şişirme. Hepsi. Bir tane dikine kırıcı böyle hat verici pas yok.
Benoit Bastien
Bir tane.
planda ekranda Weghorst az önce. İlk yarı bitiyor. Ajax sıfır,
Yani ilk yarı
Uzatma.
Galatasaray sıfır ilk yarı skoru.
ilk yarı saçma sapan bir oyun.
UEFA Champions League resmi sponsoru Mastercard sundu.
Ben ne anladım diye sor. İnan bana bir bok anlamadım yani.
Savunduk mu, atak mı yaptık? Ben bir şey anlamadım. Ortada geçti maç.
Ajax Galatasaray mücadelesinde kurtarışı.
İkinci yarı görüşürüz arkadaşlar.
Uğurcan da kritik anda sahneye çıktı.
Arkadaşlar ikinci yarı başlamak üzere karşınızdayız tekrardan.
İlk yarıda Alders.
Ajax'ta bir oyuncu değişikliği var. Alders giriyor galiba. Alders giriyor. Tüy bitmemiş yetim gibi anasını satayım.
Şimdi oyuncularımız oyun alanına geliyor.
Bak çok ciddi bir maç Rams Park'ta olsa maç iki sıfır falandı biliyorsun değil mi?
Sane, Singo, Davinson Sanchez,
Ya abi bizim iç saha her zaman farklı oluyor da
Torreira, Lemina,
şey diyemiyorum. Şimdi neyse.
Barış mı lan o? Ha? Oh be.
Kim çıkıyor?
Gabriel Sara oyundan çıkıyor.
Sara çıktı.
Çok normal.
Sané'yi ona çekti. Sané'yi on numaraya çekti, ben sana söyleyeyim.
Alper oyuna giriyor.
Mecbur.
Barış'ı Barış'ı sola alacak.
Başka alternatifi yok.
Barış'ı bence sağa alsın ya.
Amcık.
Aytinga itiraz etti dördüncü hakeme. Şalay, Sane.
Ya bekleme hamle yap.
Weghorst. Weghorst ayağa kalktı bu arada. Reger, Oscar Gloukh.
Ya çıldıracağım ya. Amına koyayım ya.
Glouk'tan pas Kai.
Pozisyona bak. İlla yiyeceğiz ya.
Kai orta yaptı Abdülkerim. Jakobs'a çarptı.
İlla yiyeceğiz amına koyayım.
Ya abi.
İlla yiyeceğiz amına koyayım. İlla yiyeceğiz ya.
Köşe vuruşu kullanacak Ajax.
Ya kardeş bu kadar kötü hücuma çıkılmaz ya.
Ghost az önce Davinson Sanchez'le bu mücadelede faul kontrol edemedi ama Osimhen geldi aldı topu.
Aha.
Osimhen'den Şallay'e.
Alırlar onu sallaydan.
Şalay, Yuri Bas mücadelesi.
Sakin. Sakin kafanı kaldır.
Geriye döndü.
Sakin.
Sane.
Evet ye oğlum.
Kaldır kafanı.
Leroy Sane. Şalay.
Şişirme.
Şalay orta. Pas ver.
Ya babacım.
Abi yapma ya. Konyaspor'la oynamıyorsun amına koyayım ya.
elli beşinci dakika. Bitmek üzere. Sane çekti.
İndir ya.
Sane orta.
Müthiş.
Gol be!
Harika be. Gol amına.
Gol be!
Gol be.
Gol be!
Victor Osimhen!
İşte bu.
İşte bu be!
İşte bu.
Vaa, böyle.
Osimhen!
Haşirt in the blackboard at the seaside.
Bu topla. Bu topla.
Deplasmanında bir sıfır öndeyiz.
Yes. Offside yok değil mi lan? <laughs> Senden offside olmasın.
Osimhen!
Tertemiz gol. Tertemiz gol.
Sane asisti yapıyor. Osimhen olması gerektiği yerde.
Tertemiz gol.
İşte Lemina. Mario Lemina.
Dur dur.
Sane. Singo bindirme. Sane orta.
Offside yok.
Tertemiz gol.
Osimhen.
Tertemiz gol.
Yuri Bas orada.
Gol. Offside yok.
Osimhen kafa.
Arkadaki oyuncu bozuyor.
Top ağlara gitti.
Tertemiz gol.
Victor Osimhen üst üste
Aferin lan sana sokayım.
İşte bu.
sekiz Avrupa maçında da gol.
İşte bu be.
Victor Osimhen.
Tertemiz gol. Ne oldu? kırk ikilik delikanlı. <laughs>
<laughs>
Okan Buruk'un sevinci. İşte Osimhen. Bu Barış Alper.
Devam.
Barış Alper ortaya.
Ah be.
Yuri Bas.
Lan çok iyi.
Elle müdahale beklentisi.
El mi? El diyor bizimkiler.
El.
Penaltı bekliyoruz.
El.
Penaltı bekliyoruz. Osimhen elle
El.
Pozisyonu gösterin ya.
müdahale için hakeme itiraz ediyor.
Aa.
Dur oğlum dur, oyun durmaz.
Oyun devam etti.
Var müdahale edecek.
O Maçın hakemi oyunu durdurdu.
Heh.
Maçın hakemi oyunu durdurdu. Bekleyin dedi.
Geliyor.
Potansiyel penaltı için
<laughs> Geliyor.
Hadi lan.
bekliyoruz.
Geliyor.
Maçın hakemi bir anda oyunu
Geliyor.
Şu pozisyon tekrarı nerede?
durdurdu. İnceleme var. Victor Osimhen hakeme döndü. Az önce Barış Alper ortaya çevirdi.
Bir şey yok. El. El abi, penaltı. Penaltı.
Maçın hakemi
Bariz net el.
Net penaltı.
Yani.
burada monitöre gidiyor şimdi.
Penaltı, penaltı, penaltı. Penaltı. Tartışmam, penaltı.
Monitöre gidiyor karşılaşmanın hakemi.
Bunun adı penaltı. Penaltı abi, penaltı.
Monitöre gitti.
Tartışmam, penaltı.
İşte pozisyon.
Pezevenk.
Döndü.
Penaltı be.
Penaltı.
Penaltı be.
Penaltı. Penaltı.
İşte bu.
İşte bu be.
Penaltı kazanıyoruz.
Delireceğim. <laughs>
Amsterdam'da Galatasaray penaltı kazanıyor.
Bunun adı penaltı.
Osimhen atsın ya.
Barış Alper harika geçti.
Osimhen atsın Emre.
Lan harbi eline değmese Osimhen'e geliyormuş topa, bitiriyormuş.
Ortaya çevirdi. Yuri Bas elle müdahale, karar penaltı.
Ulan Barış. Harbi helal olsun sana.
Güzel kesmiş.
Sana helal olsun.
Ya ne ne kafa sallıyor, ne kafa sallıyorsun oğlum, penaltı işte.
Osimhen gidiyor şimdi.
Hadi lan.
Benoit Bastien çizgideki oyuncuları uyarıyor.
Hadi oğlum.
Oo. Hadi oğlum aslan parçası.
At lan.
Hadi. Yaz bunu.
Victor Osimhen ve pas ver.
Yaz bunu.
Hadi baba.
İşaret geliyor. Victor Osimhen.
Göm şu dayıyı içeri. Adam.
Osimhen.
Gol geldi.
Osimhen.
Gol be. Gol be.
Yazdı be.
Gol be.
Amına koydum.
Aa, gol.
Aa!
Osimhen.
Victor Sokimen.
Amına seni.
iki sıfır.
Sokimen.
Sikime. Sikime. Yak.
Galatasaray Ajax deplasmanında farkı ikiye çıkarıyor.
Bugün Elsa şundan çekiyoruz Serdar. Gerçi göremiyorsun sen. <laughs>
Victor Osimhen.
Lan çok keyiflendim ya. Oh.
İşte Osimhen maskeyi düzeltti.
Bir de gözlüğü. Aferin oğlum.
Görüş açısı.
Güzel yere vurdu Serdar.
Pas ver kalesinde. İlk yarıda devleşmişti. İkinci yarıda Osimhen
Çok güzel oğlum, işte bu be. İbne uzanmış ya.
attı golü.
Köşede ter, bilmiş de Osimhen çok güzel vurmuş.
Korktu taraftarımıza Victor Osimhen.
Köşeyi bulmuş köşeyi de.
Ya aferin yeğenim benim, nasıl seviniyor koçum benim be.
İşte çocukları sevindiriyor Victor Osimhen.
İşte bu be.
İşte bu be. Oh.
yediden yetmişe Galatasaray taraftarı ayakta.
Açıkçası hani ihtimal mi ihtimal tabi de penaltının atın.
Ajax'ta birazdan oyuncu değişikliği olacak.
Aha.
Yok canım. Yürü be.
Topu kazanıyor Sane.
Sağ ver.
Yürü be.
Oğlum
Sane pas
Aç.
vurma ya, vurma ya, vurma
ver.
Eh, güzel
ya.
Stahl uzaklaştırdı.
güzel güzel. İti öldürme korkut.
Sane.
Anladın mı?
Taç. Barış Alper bıraktı Yakup.
İti.
Barış şov yapıyor Amsterdam'da. Pas uzun mesafeli. Uğurcan çıktı. Uğurcan aman Götze.
Lan.
Götze vurdu ve topu dışarı gönderdi Mika Götze.
Allah'tan atamadı. Oh.
Ne yapıyorsun hacı abi?
Uğurcan boşa çıktı. Götze vurdu, top dışarıda.
Sana bir şey değil mi? Aklıma ne geldi? Muslera'nın boşa çıkıp yediği bir gol vardı, hatırlıyor musun?
He ya.
Aynısı.
İşte pas Sané'ye.
O... Hadi lan.
Leroy Sané çalım. Leroy Sané sekti. Barış Alper vurdu.
Güzel. Vur ananı avradını.
Vurma işte, vurma işte.
Penaltı.
Penaltı dedi.
Penaltı.
Penaltı verdi.
Penaltı.
İşte bu.
yetmiş altı, bir penaltı daha.
İnşallah VAR'dan dönmez.
Albers kritik müdahale.
Penaltı mı acaba?
Barış Alper hakeme döndü. Maçın hakemi penaltı noktasını işaret etti.
Barış. Penaltı mı acaba?
Zannetmiyorum.
Ben gördüm dedi, bilmiyorum.
Sané'ye bırakıyordu neredeyse topu.
Penaltı.
İşte pozisyon.
Penaltı. Penaltı.
Penaltı.
Alders burada Barış Alper'in bu şutu elle müdahale.
Penaltı abicim. Doğal konumda dedi. E, hakem net gördüm dedi ya. Bardan bardan döndürme söverim bak hakem.
Penaltı kararı.
Yok yok. Penaltı. Net penaltı yani.
Ama böyle bir enstantane vardı.
Verdi.
Penaltı kararı.
Verdi abi verdi.
Verdi.
Osimhen.
Hakemin çok net önünde oldu Serdar pozisyon. Oğlum Osimhen at hat-trick olsun lan.
Yani at ulan.
Osimhen geliyor.
At ulan.
Victor Osimhen ve Pasver.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Vur gol olsun
Ya hak
İşte bu kare.
lan.
diyerek yapıştır. Hadi oğlum.
Osimhen hat-trick için geliyor.
Sapla oğlum.
Victor Osimhen.
Sapla. Babanın ayrına.
Osimhen. Osimhen
Gol be!
Koydu be.
Gol be! Gol be!
gol.
Gol, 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 gol.
Victor Osimhen.
üç sıfır. Ah, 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 pam, pam.
Topu alıyor. Victor Osimhen.
Buna kodum.
Victor Sokimen.
Gece onun gecesi. Gece
Sıfır.
Adamsın oğlum.
Galatasaray'ın
Devam.
Adamsın oğlum.
gecesi. Victor
Adamsın lan.
Yetmez.
Osimhen.
Adamsın oğlum. Ya.
Yetmez. <laughs>
Bu akşam Galatasaray'ın akşamı.
İşte bu be.
Bu akşam Victor Osimhen'in ve arkadaşlarının akşamı.
Ben sana ne dedim Emre? Açıldık mı gerisi gelir dedim. İkinci yarı farklı olur diye.
Ne kadar güzel bir duygu bu.
Baba şimdi Icardi girsin. Serdar.
Yemin ediyorum müneccim taşağı yemiş adamı.
Hat-trick Victor Osimhen.
<laughs> Neyse be.
Victor oyun alanı dışına geliyor.
İşte bu.
Victor Osimhen. Oo.
Oo,
Victor Osimhen.
Oo.
Sessiz kaldım çünkü Amsterdam. Şimdi baskı Singo. Singo gidemedi Singo.
Sarı kart. Sarı kart.
Oo.
Singo gidemiyor ve sarı kart.
Oo.
Piç.
McConnell
Pezevenk adamına bak hele. Hele hele bak hele.
Of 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 of. Direkt direkt direkt.
Oo.
Tartışmam direkt.
sakatlandı. Singo.
Oğlum ben Singo'yu çok...
Lemina oyundan çıkıyor.
Hadi lan yürüyün köyünüze it oğlu itler. Yürüyün lan köyünüze. Yallah köyünüze.
Ajax taraftarını maç bitmeden tribünden evine gönderen Galatasaray'ın performansı bu.
Güle. Aa, ağlama çocuğum, ağlama evladım.
Trabzon maçını unutturdu Serdar.
Ajax'lı çocukların gözyaşları,
Mutluyum.
Abi üçüncü viteste oynuyoruz.
Kaan'ı mı aldı? Ha,
Bir dakika kaldı haydi.
Galatasaraylı çocuk. Bizçim ortaya, Eren'i geçti.
yedik.
Koş.
Weghorst, Weghorst, Eren!
Oy!
Aslanım benim be.
Eren'in golü!
Eren müdahaleye bak.
Buna koyayım be.
doksan artı iki Eren.
Adam kere adam.
Oha!
Aslanım benim be.
İşte Bizçim Eren ilk anda dokunamadı.
Lan yüzde yüz ha.
Weghorst, sonra bir duvar var orada.
Yüzde yüz ha. Ay.
Weghorst'un üzüntüsü Eren ekranda.
Aferin lan Eren. Aferin oğlum.
doksan artı iki. Kiplere bakmak lazım.
Ne demişti bunlar? Ya biz Osimhen diye birini tanımıyoruz, korkmuyoruz.
Biz daha güçlü takımlarla oynamıştık dedi.
Hat-trick yaptı. <laughs>
Sapladı.
Bundan sonra Evinden
<laughs>
Ne titeledi?
Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak.
Ay.
Ya şimdi buraya veremiyorum çünkü.
Şalay, Icardi topu istedi.
Aha.
Icardi'ye pas.
Yürü be.
Icardi ceza alanı.
Hadi be.
Icardi.
Vur lan.
Bas.
Icardi.
Aha, direkten döndü.
Hadi be.
Mauro Icardi.
Siktir, direkten döndü.
Görüyor musun babayı?
Çaprazdan vurdu topa.
What the fuck?
Direkten döndü top.
Direkten döndü.
Berkan.
Babayla zor
Hiçbir şey yok.
Sanchez
Devam.
yarışırlar.
baskı sonuç getirdi.
Oyna. Ulan hakem helal olsun sana
Davinson
Lan Davinson'a
ya.
Sanchez.
bak gene geldi hücuma.
Sanchez Icardi düşündü.
Hadi be.
Davinson'a bak geldi gene hücuma.
Çok iyi be.
İşte Icardi.
<laughs> Ulan İko.
Ya baba seni seviyorum ya.
Bu topu aldı.
Abi çok iyi bir vuruş bak.
Harikasın be. Çok iyiydi abi.
Vallahi diyorum son vuruşları çok iyi bir adam ya.
Yuri Bas topu ararken Icardi topa vuruyor.
Bak Osimhen bu şutları vuramıyor biliyor musun?
Müthiş vurdu ya.
Pas ver uzanıyor.
Dokunmuş, ona da dokunmuş.
Vay amına
Direkten oyun alanına
Nasıl dokundun
kodum.
dönüyor top.
ona?
Piç.
Gözüm maçın hakeminde.
Oh be, şu Hollanda garabetinden kurtulduk ya.
Benoit Bastien maçı bitiriyor.
Süper oldu. Bitti be.
İşte bu be. İşte bu be.
Galatasaray Ajax'ı deplasmanda yenen ilk Türk takımı.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Oo, duydun mu?
Bu.
Ajax sıfır, Galatasaray üç.
Evet.
UEFA Champions League resmi sponsoru Mastercard sundu.
İşte bu. Serdar çok kısa yorum alacağım senden.
İlk yarı ayrı, ikinci yarı ayrı bir maç izledik. İlk yarı çok kontrollüydük, çok temkinliydik. Gereksiz çok temkinli bir oyun sergiledik ama ikinci yarı ki yorumlarda da söyledim zaten. Beklediğim gibi de oldu. Yani içi, işin rengi değişir demiştim. Nitekim öyle oldu. Vallahi alınlarından öpüyorum her birini. Bu gece rahat, huzurlu bir uyku uyuyacağız. dokuz puan hayırlı olsun kardeşim.
Bu arada Victor Osimhen Şampiyonlar Ligi'nin gol kralıymış.
Müthiş. Bomba.
Acayip ya vallahi.
<laughs>
Vallahi kardeşim ben bu formatı deneyeceğim. Arkadaşlar size söyleyeyim, biz bu GalaStaff olarak bu formatı bir süre deneriz. E, çünkü Şampiyonlar Ligi'nde geç maçlar oluyor. E, ama inşallah beğenirsiniz.
Evet evet.
Be- yorumlarınızı da bekliyoruz. E, lütfen beğenip abone olmayan varsa
Kesinlikle. Özellikle yorumlar ve beğeni bizim için çok önemli. Arkadaşlar lütfen es geçmeyelim.
abone olmayı da unutmazsanız çok çok seviniriz. Güzel bir galibiyet, rahat bir uyku çekeceğiz. İyi uykular değerli Galatasaray taraftarları. Görüşürüz.